Torunlarım nerede? Söyle bana. Ah, bir bilsem. Ben de onları yakalayacağım. Ne? İki tane küçük kız çocuğu. Öylece kendi başlarına ortalıkta mı gezik diyorlar yani? Evet ama isteyerek yapmadım biliyorsun. Ne kadar sorumsuz bir bakıcısın sen böyle. Hadi ama bütün suçu benim üstüme atamazsın. İkisi de çok fırlama, bir anda gözden kayboluveriyorlar. Göz açıp kapayıncaya kadar süre içinde çoktan yok olup gitmiş oluyorlar. Ama merak etme, onları bulacağım. İkisi için de farklı taktikler geliştirdim. Birisi çok hızlı koştuğu için gittiği yönün üstüne bu kafesi fırlatacağım. Ve hop luk diye yakalanacak. Kafesin içinden de çıkması birazcık zor. Sonra onu doğru eve getireceğim. Öbürü de saklanma konusunda çok büyük bir uzmandır. Onu arayarak bulamazsınız. Bu çilekli pastanın kokusunu aldı mı direkt ortaya çıkacaktır. Bu çilekli pastayı da bu çöp kamyonunun bagajına koyayım ki pastayı yemek için kamyonun bagajına girdiği zaman hemen kamyonu çalıştırıp eve getireyim. Ya nasıl planmış? Planını beğendim, aferin. Yakalama ihtimalim var gibi. Hadi görelim seni. Tamam. Önce hızlı olanı yakalayalım.
Gelin koca ayı. Beni yakalayamaz ki.
Hı?
Bu ses de ne? Aa, olamaz. Bu da nereden çıktı?
<laughs> Sonunda seni yakalamayı başardım çocuk. Of, başıma büyük iş açtınız ikiniz de. Sabahtan beri sizin yüzünüzden azar işitiyorum ya. Neyse seni eve götürelim, burada güvenli olmazsın. Tamam, birini yakaladık. Hadi bu sana emanet, iyi bak. Ha? Aa, sonunda seni buldu demek. <laughs> Çok özledim seni. Hadi ben diğerini yakalamaya gideceğim. Kim bilir nerededir. Bu çöp kamyonu çok işime yarayacak. Binelim içine. Tamam. Pasta kokusu. Çöp kamyonundan pasta kokusu geliyor. Bana da pasta verin. Diğer maşaya pasta mı vereceksiniz? Hayır, pasta kullanarak diğer maşayı yakalamaya çalışacak. Bakalım işe yarayacak mı? Hı? Şu maşanın en yakın arkadaşı değil mi? Oo, burada bir yerde olmalı maşada. Kamyonu döndürelim.
Tamam. Pastanın kokusu böyle daha iyi yayılır. Ve Maşa biner binmez doğru eve gideriz.
Bu koku da ne? Pasta kokusu alıyorum. Koku buradan geliyor. Yum, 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 yum. Pasta var burada, yaşasın. Yum, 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 yum.
Ha? <laughs> Maşa'yı hemen de yakalamışız. Doğru eve gidiyoruz şimdi.
Hey, ne oluyor? Aa, geliyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün değişik planlarla maşaları bulmayı ve yakalamayı başardık. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.